Sayın Akyıldız.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Daha önce üç kez ertelenen ve son olarak da iki bin on sekiz yılında tamamlanacağı belirtilen Ankara-Sivas arasındaki yüksek hızlı tren projesiyle ilgili olarak uzun zamandır Sivas kamuoyunda tartışmalar devam etmektedir. Son olarak Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımızın on gün önceki Sivas ziyaretinde yapmış olduğu açıklamayı bugün basından öğrenmiş bulunmaktayım. Sayın Bakan yaptığı açıklamasında bugünkü mevcut yerine tren güzergahının ve garın yapılacağını, bir değişikliğin söz konusu olmayacağını belirtmektedir. Sayın Bakan'ın hızlı tren garı ile ilgili yapmış olduğu bu yer tespiti ile ilgili açıklama Sivas halkının da, S T K'ların da, rektörlüğün de, dört işletme böl-, dört işletme bölge müdürlüğünü de memnun etmiştir. Fakat bu konuda Sayın Bakan'ın açıklamalarının aksine başka açıklamalar da yapılmaktadır. Sayın Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı'ndan ricam bu verdiği sözde durmasını, bu konuyla netlik kazandıran açıklamaları, kafa karışıklığını gidermesini ve buradan tekrar bu söz, bu verdiği
Teşekkür ederim.